Evet, bebeğin kalp atışları e, gebelik tespit edildikten itibaren altıncı haftada görülür. Ultrasonla bunu çok net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Gebe için en önemli olay tabii cenin görülmesi yanında kalp atışlarının görülmesi ve hatta duyulmasıdır. İşte biz ultrasonla e, ceninin kalp atışlarını gördükten sonra ses olarak da hamileyi dinletiriz ve onun bu heyecanını, mutluluğunu birlikte paylaşırız. E, ve sağlıklı olup olmadığını da bu şekilde anlarız. Çünkü bir gebeliğin sağlıklı olup olmaması ilk aşamada öncelikle gebelik kesesinin e, rahim içinde olması, ardından kesenin içinde cenin oluşup oluşmadığını görmek ve bu da yetmez. E, cenin oluşmuşsa altıncı haftadan itibaren kalp atışlarını da görmek isteriz. O zaman içimiz rahat eder. İlk üç ayda en önemli konulardan biri de demek ki hem cenini görmek hem de kalp atışlarının varlığını görüp sesini duymak.